İyi geceler, hayırlı sahurlar dostlar. Umarım iyisinizdir. Evet, çok inişli çıkışlı bir piyasada yaşıyoruz. Dün Trump bir duyuru yaptı. Boğa havası gelmiş gibi coinlerin bazıları öyle bir yükseldi ki ama bugün oldu sanki o coinler hiç yükselmedi. Hatta coinlerin çoğu dünkü seviyesinin bile altına düşerek piyasada birileri endişe duymaya başladı. Kafalar karıştı. Niye böyle? Amerika'da popüler böyle Bitcoin karşıtı Peter Schiff şöyle bir açıklama yaptı. Trump bir sahtekarlık üzerine kurulmuş olan bir grubu rug pull, yani pump'la ve dump'la mantığında e, illegal işler yapıyor ve buna göz yumuyor. Bu tür altyapılar kuruyor. Kendi menfaatine A B D gücünü kullanıyor gibi açıklamalar yaptı, sert açıklama. Hatta bununla alakalı soruşturma yapılması gerektiği konusunda da e, altını çizdi. Mantıklı mı? Evet, mantıklı. Çünkü şunu söylüyor. Pazar günü öğleden sonrasında hacimlerin düşük olduğu, likiditenin az olduğu dönemde bu tür haberle birlikte altcoin'lerin çok daha hızlı yükselebildiğini ve sonrasında birilerinin birkaç saat öncesinde iki yüz milyon dolarlık bir vadeli işlem long açmalarından sonrasında da yükseldikten sonra bu long pozisyonlar kapatıldı dostlar. Insider trading olduğuyla alakalı şaibeler var. Peki, e, yani şöyle söyleyeyim ben size, Trump'ı seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum fakat kriptoyu kendi çıkarı için kullandığı artık aşikar dostlar. Bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor. Yani Trump A B D başkanı olabilir. Arkasında o güç var fakat güvenilirliğini kaybederek kripto para ekosistemini çöp haline getirebilme potansiyeli var. Fakat hep böyle olumsuz konuşmayacağız. Bazı güzel verilerimiz var. Ondan bahsedelim. Mikabot Telegram botumuza geldikten sonrasında bakın A P yazayım veya Alt Power yazayım fark etmez. E, bunu yazdıktan sonrasında dikkat edin. E, beş Ağustos'tan beri coinlerin uzun vadeli gücü ilk defa günlük kapanışa dört nokta sekiz değerine ulaştı. Ha, bundan birkaç gün öncesinde gün içerisinde beşin altına düşüyordu ama günlük kapanış hep beşin üzerine kapanış yapıyorlar dostlar. Bu şu anlama geliyor. Piyasa uzun vadede gerçekten ucuz. Yani iki bin yirmi dört Mart döneminde doksan altı üzerine çıkmıştı bu rakam. Yani piyasanın şiştiği anlamına geliyordu ve sonra piyasa çöktü. beş Ağustos'ta piyasa, e, üç puan üretmişti bu puanı ve sonrasında düzenli olarak yükseldi. iki bin yirmi dört Aralık döneminde tekrar doksan altı puan üreterek piyasanın şiştiğini ve piyasanın tekrar çöküşe geçebileceği ile alakalı bir veri üretildi. Gerçekten sonrasında piyasa, e, felaket şekilde düştü ve bugün itibariyle dört nokta sekiz oldu. Bu rakam hemen yükselmeyebilir. Belki diğer günlerde üç, iki gibi rakamlara da düşebilir dostlar. Ama Biraz orta vadeli, biraz daha uzun vadeli düşünüyorsanız yavaş yavaş böyle küçük küçük sabırlı şekilde günler geçtikçe toplayabilirsiniz. Ama acele etmeyin. Yani biraz da orta vadeli, uzun vadeli yatırımcılar için söylüyorum. Burası kripto para piyasası olduğu için e, yani gün içerisinde ani bir haberle piyasa yüzde on, yüzde on beş düşebilir. Sonuçta burası kripto para piyasası. Tabii ki A B D piyasalarında da can çekişiyor. Bugün Trump e, yeni tarifeler, gümrük tarifeleri uyguladı. Ee, Nvidia'nın ben bugün bir ara yüzde dokuz, yüzde on civarında düştüğünü gördüm. Yani A B D borsaları da epey iştahsız. Hatta A B D teknoloji hisselerinin ayı piyasasına girildiği ile alakalı e, paylaşımlar da artmaya başladı. Yani piyasa psikoloji bu şekilde. Ha, uzmanlar farklı şekilde söylüyor. Bugün işte e, A B D gayri safi milli hasıla gibi e, büyüme rakamları açıklandı. Eksi yüzde eksi nokta iki nokta sekiz gibi bir rakamlar çıktı. E, bunda ama ithalatın çok fazla olmasından kaynaklandığını söylüyorlar. A B D'de büyük iş insanları bu Trump'ın yüksek tarifeler uygulayacağını bilerek öncesinde çok ciddi ithalat yaptığını ve bu yüzden bu rakamın eksilerde çıktığı söyleniyor. Yani dolayısıyla gerekenden fazla satış olan, olmuş olabilir A B D piyasalarında. Bu da farklı bir bakış açısı olsun. Dostlar şimdi ben size bir şey açacağım. Aynı zamanda bir grafik açacağım. Onu değerlendireceğim. Evet, uzun vadede altcoin'ler özellikle en iyi takip edebileceğimiz endeks, Others endeksini dün ben bir analizini yapmıştım. Şimdi şuradan itibaren bir desteğimiz var. Bu destek ne zaman? beş Ağustos'tan beri gelen bir destek var. İşte Kasım'da işte Trump'ın seçildiği gün aynı zamanda orası bir e, dip nokta oluşturmuş. Buralarda da bir dip oluşturmuş. Yani buralara doğru yaklaşmışız. Açıkçası dün şuralara geldikten sonrasında e, iki yüz elli rakamlar, yani şuralara bir gelebileceğini düşünüyordum ama bugün beklediğinden de fazla geri çekilme oldu dostlar. Yani en azından şunu diyordum, şuralara doğru geri çekilirse değerlendirebiliriz. Ama benim beklediğimden neredeyse yüzde elli, belki bile bazı coinlerde daha da fazla e, düşüşler oldu. Bu açıkçası piyasanın da kafasını karıştırdı. Tabii altına belli sebepler de var. Şu an özel uzun vadeli e, desteğe çok yakınız. Yani bu anlamda sanıyorum e, Mikabot'un Alt Power skoru bu yüzden sanırım günlük kapanışta bu kadar düşük puan üretti. Bakın diğer günlerde gün içerisinde düşük puan üretiyordu ama günlük kapanışlarda bir türlü bu rakamlar altına düşmemiş. Yani günlük kapanış bakımından altcoin'ler açısından en kötü ya da en ucuz olan dönemdeyiz. Şurada bu grafikten şunu söyleyebilirim. Şuranın altına sarkmadıkça, yani düz hesap iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi bandın iki yüz yirmi milyar e, doların altında kapanışlar ve altına sarkmalar yapmadıkça piyasanın buradan dönmesini bekleriz. E, nereye kadar yükselir? Bu tamamen piyasada gelişen e, dinamikleri, haberlere bağlı diye düşünüyorum. Ama genel itibariyle alt power'ın çok ucuz olduğu dönemler piyasa bir süre sonra yükseliyor. Ama bu şu anlama gelmiyor. Hemen yükselecek anlamına gelmiyor. Bu yüzden e, in-out raporunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bitcoin tarafına bakalım hemen.
Bitcoin tarafına baktığımızda e, bugün seksen beş bin rakamla, yani seksen beş bin tam olarak e, iki yüz üç yüz rakamlara düşen bir Bitcoin gördük. Böyle dört saatlik mumlarda incelediğimizde hemen yani aslında şurada bir e, ters omuz baş omuz formasyonu gibi bir şey var. Buralara düştü ve buralar destek gibi çalışıyor. Bunu söyleyeyim. Tekrar günlüğe getirelim. Günlükte biraz daha bir şeyleri iyi yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi şuralar iki yüz günlük hareketli ortalamayı görüyorsunuz. Bu da elli günlük hareketli ortalama. Yani elli günlük hareketli ortalamayla iki yüz günlük hareketli ortalama sıkışan ve aynı zamanda doksan beş bin direncini, trendini bir türlü kıramayan Bitcoin var. elli günlük harekette ortalamanın üzerine çıktığında, kapanış yaptığında piyasanın gerçekten rahatlayacağını düşünüyorum. Ama en azından şu an piyasanın biraz ucuz olduğunu düşünüyorum. Aslında geçen şöyle bir beklentim vardı. yetmiş altı bin ile yetmiş sekiz bin arasında düşmesini bekliyordum. Tamam, yetmiş sekiz bin biraz üzerine çıktı ama oralarda bir böyle bir akümüle olup sonra çıkmasını bekliyordum. Bu hareket biraz daha hızlı şekilde gerçekleşti. Telegram botumuza geldiğimizde şöyle birkaç analiz yapmak istiyorum. İnat raporunu, daha doğrusu komutunu tıkladığımızda piyasanın halen riskli olduğunu, dönüş için herhangi bir emare olmadığını söylüyor. Bitcoin tarafında ise I O B T C yazdığımızda Bitcoin üzerindeki satış baskısının halen devam ettiğini rahat şekilde görebilirsiniz. Yani en azından çok kötü günlerde şu Bitcoin üzerindeki e, alış baskısı çok düşük olurdu. Yani en azından çok kötü durumda değil. Yani kırk ikileri kırk üçleri görüyorduk. Ama e, bu listeye baktığımda hani mesela X R P'ye, e, Cardano'ya, Hibar, evet Hibar karşımıza çok çıkıyor. Litecoin gibi coinlere kısa vadede nakit girişleri görüyoruz. Fakat bunlar yeterli değil. En azından bir on iki saatlikte girse fena olmazdı dostlar. Diğer tarafta on iki saatlikte nakit girişli olan coinlere <laughs> baktığımızda U S D C görüyorum ama bu nakite çıkmak bizim için tam aksine olumsuz bir şey olur. Ama Litecoin'i görüyorum mesela. Litecoin buradan dönerse şaşırmam. Bir de şöyle bir analiz yapmak istiyorum. Hani Bitcoin mesela on beş dakikalık mumlarda toparlandığında en iyi toparlanan coinler hangileri diye sorgulama yapacak olursak muhtemelen Bitcoin toparlandığında en iyi toparlanan coin o olabilir diye düşünüyorum. Şu an bu G E D on beş M komutuyla birlikte yüksel, yani Bitcoin yükseldiği barlarda en iyi yükseliş tepkisi veren coinleri görüyoruz. Maker Bitcoin yükselişe mükemmel tepkiler veriyor. Cardano, X R P, Litecoin, Hibar. Ama şöyle bir sıkıntı var dostlar. Bu ilginç bence. Ee, mesela bakın hani Bitcoin'in yükselişine eşlik eden coin ya da çok sert e, tepki veren coinler bir hayli az. O yüzden şu listeyi şöyle bir alabilirim. Hani e, şuraya kadar alabilirim. Ve bu liste içerisine karşıma ne çıkıyor? Maker çıkıyor, Cardano çıkıyor, X R P çıkıyor, Litecoin, e, Hibar çıkıyor. Benim şu an Biraz riske girdim. yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi civarında stop yerleştirerek piyasa yüzde yirmi çöks-, çökse bile toplamda yüzde on zararda olacak şekilde stoplarımı yerleştirdim ve yaptığım sepette, e, ne ko-, aldım onu söyleyeyim bugünkü şeyde düşüşle birlikte. Litecoin aldım, e, Hibar aldım, e, ve aynı zamanda Algo almakla birlikte Doge tarafında bir haber geldi. O yüzden o, e, Doge'yi de aldım ve riske girdim dostlar, kabul ediyorum. Normal şartlar altında inat raporu kötüyken alım yapmak hiç alışkanlığım haline değil ama ben yüzde on zarar, a, hani, e, zarar görmeyi göze alarak, e, bu alımlarımı yaptım. Ne, bu neye güveniyorum? Piyasa çöktü, işte iyi çöktü, işte stopuma güveniyorum. Biraz bununla alakalı dostlar. Ve tabii ki uzun vadeli alt skorun, e, dört nokta sekize düşmesi. Bugün Kuzgun A I'da güzel haberler. Kuzgun A I kanalındaki hemen haberlere bakalım. Evet, e, bugün şöyle güzel haberlere göz ucu bakalım. E, doksan üzerindeki puanları arayalım isterseniz. Biraz olumlu şeyler arayalım. Evet, doksan puan üzerine ba-, baktığımızda N F T'lerin menkul kıymet olmadığıyla alakalı haberler var. Ve aynı zamanda Bitwise'ın, e, N S için Spot Dog, e, Dogecoin E T F için başvuruda bulundu. E, bu önemli bir haber. Ben bu haberi görünce sonrasında Dogecoin aldığımı da söyleyeyim. E, benim aynı zamanda bir analizim vardı. Biraz ondan da paylaşayım. Onu da paylaşayım. Hemen admin kanalına gelelim. Admin kanalına geldikten sonrasında hatırlatma yapacak olursak, e, evet, aldığım coinleri söylemişim. Hani bu Bitcoin rezerviyle hani, e, Trump'ın bahsettiği bir rezerv vardı. Bu rezerve başka coinlerde hangileri eklenebilir diye bir yap-, çalışma yaptığımda birinci grup en yüksek ihtimali olan, e, Hedera, Algo, Link ve Stellar. İkinci grupta Avalanche, Doge ve Litecoin. Üçüncü grupta ise Tron ve Filecoin'ler ya da Filecoin diyebilirim. E, bugün aynı zamanda sosyal medya içerikli bir paylaşım yaptık. Bu paylaşımı Mikabot'a entegre etmek üzereyiz. Sosyal medyada bir nokta dokuz milyon içerik ve yedi yüz seksen iki milyon etkileşimi baz alarak, e, en çok ve en olumlu bahsedilen coinler var. Tabii ki tüm coinlerden olumlu bahsedilme oranı yüzde seksen iki. Bu normal karşılıyorum çünkü gündüz paylaşmıştım bu rakamı. Trump böyle bir açıklama yaptığında son yirmi dört saat içerisinde sosyal medyada çok olumlu şeyler bahsedilir. Burada ben B N B, Maker, Litecoin, Tao gibi coinleri görüyorum. Mesela bu içerisinde Litecoin dikkatimi çekiyor genel itibariyle. AVAX dikkatimi çekiyor ama AVAX bu şekilde yükselmiyor. O benim biraz canımı sıkıyor. Doge, Algo var. Yani en azından benim seçtiğim coinler hem şeyde gözüküyor, G raporunda gözüküyor. Yani Bitcoin toparlandı, en iyi toparlanan coinler hem de sosyal medyada olumlu bahsedilen coinler arasında görüyoruz. Hemen videoyu kapatalım yavaş yavaş. E, İnat raporuna baktık demiştik. Bir de S S R raporuna bakalım. S S R raporuna bakınca şu an mesela iyi ayrışan coinler hangileri? Aslında ada halen iyi durumdaymış. Yani bu adanın bugün bir e, paylaşım yapmıştım. sıfır seksen yedi altındaki herhangi bir yer, yani özellikle sıfır yetmiş ile sıfır seksen yedi arasındaki bir yerde ada toparlanabilir diye bir yorum yapmıştım. İlginçtir ki S S R raporu Cardano'nun iyi ayrıştığını söylüyor. Halbuki sert düşmesine rağmen bence ilginç. X R P, Ethereum, Solana, Sui, Hibar. Evet, ilginç bir liste. Yani böyle e, dikkat ederseniz A B D e, kripto rezervine girme ihtimali diğerlerinden daha yüksek olan coinler girmiş. Bu güzel. S S R demek ki biraz daha bize güzel e, şeyler gösterebiliyor, coinler gösterebiliyor. E, yani bu yüzden hani evet, Cardano'yu bu şekilde almak bile tepeden almak gibi, e, fakat inat raporuna düzelme, hafif düzelme varsa şuradaki en baştaki coinleri alabilirsiniz. İşte Cardano'yu, X R P'yi, Solana'yı, e, Hibar'ı, Litecoin'i görüyorum. Bitcoin Cash'i bile gördüm burada. Dogecoin var. Buradaki coin'i alabilirsiniz. Mesela Ethereum toparlarsa Uni alınabilir diye düşünüyorum. Özetlemek gerekirse Trump'ın yüksek vaatleri ve piyasayı manipüla-, manipülasyon amaçlı pazar günü tweet'i gerçekten biz yatırımcıları hem üzdü hem de biraz sitem ettirdi piyasaya karşı. Çünkü biz bir A B D başkanının oturaklı ve hani sahtekarlık yoluna başvurmamasına, e, alışığız. Başvurması gerçekten bize ilginç geliyor. Ama kendisinin pragmatik ve çıkarcı birisi olduğunu, çıkar uğruna her şeyi yapabilecek birisi olduğunda zamanla değinmemiş olduk. Evet, Trump kriptoyu sever fakat kriptoyu sadece çıkar için sevdiğini söylemeliyim dostlar. Kafanızda bir şeylerin canlandığını düşünüyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Teşekkür etmek adına beğeniye basabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hayırlı sahurlar dilerim. İyi geceler.